Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. İzleyen arkadaşlarımız lütfen abone olmadan geçmeyelim. Evet. Güzellerimiz burada. Güzeller, ne yapıyorsunuz? O taşlarımız da gelmiş. Görüyorsunuz. Yalama taşları. Enes Bey'in ellerine sağlık. Çok güzel yapıştırmış. Görüyorsunuz. Dostlar görüyorsunuz. Ne oldu balım? Ben bunları çok seviyorum. Bayılıyorum, bayılıyorum. Gel gel, koyunlar var ya, aşktır aşk. Afiyet olsun. Nasıl? Taşları beğendiniz mi? Ha canlarım. Dostlar, koyunlarımız bu şekilde. Koçlarımız damızlık değil. Kurbana gidecekler. Onlar da yalıyorlar. Baksana. Bu nasıl yalayacağını bak bak, perişan etmiş kendini. Evet dostlar, bunları balyamızı verelim. Bir kapısını kapatmış yukarıdan, bir taraf açıktır. Şimdi bunların balyasını getireceğiz. Aa, merhaba tavşan. Merhaba. Şimdi balyalar biraz ağır olmaya başladı artık. Bu şekilde dışarıdan balyalarımızı tek tek getireceğiz. Dizeceğiz. Allah herkese bol kazançlı işler diliyorum. Ya, versin. İnşallah Allah herkese bol kazançlı bir iş versin. Ne diyeyim, herkesin yapmak istediği ya da herkesin yapmak istediği işi versin. Bundan daha güzel bir şey yok bence. En güzel dua budur. Ama ilk önce her şeyden önce sağlıklı olmamızı diliyorum. Hepimize. Balyalarımızı, şeyimiz nerede? Bıçağımız nerede? Ha, bıçağımız da burada. Bıçağımızı da alalım.
Evet, kesiyoruz. Bu şekilde. Görüyorsun bu yeşil saman balyaları var ya, o kadar çok seviyorlar ki öyle böyle değil. Hemen kesiyoruz. Hiç uzatmıyoruz.
Bu saman, yeşil saman balyalarımız 30-35 kilo yakındır. Belki daha fazla da çıkıyor. Ah! Görüyorsunuz arkadaşlarımız. Hayvanlar nasıl yiyorlar. Çünkü bayılıyorlar. Olsa şu tarafa. Oraya alacağız. Şöyle şey yapalım. Çek, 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 çek. Şöyle. Orayı doldurduk. Evet dostlar, şimdi burayı şey yapıyoruz. Alalım. Bu şekilde.
Evet dostlar. Evet. Balya yemlerimiz de bitti bugün. Şimdi biraz bu altı biraz temizleyelim. Şu balyadan altını bitirdim.
Evet, biraz temizliğimizi yaptık. Kaldı yarınki yemişimiz. Şimdi bunları da buraya bırakalım. Bu şekilde yarınki yemimiz de hazır. Yarın sabah için böyle bırakıyoruz hepsini. Sevgili dostlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Evet, eldivenlerimizi çıkaralım. Koçlarımız için böyle. Çoğusu toktur. Ama bize bir yemlik daha lazım. Onu da inşallah, bu da benim emektarım, tripodum. Telefon takıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Sabitleyicim. Görüyorsunuz yemlerimiz burada. Böyle dizmişim. Yer hem alıp kenarına bırak, şu taraflara bırakıp şey yapacağız. Dökeceğiz. Bu şekilde yemleme süresini en minimum seviye indiriyoruz. Bir tane yemlik bize acilen lazım. Onu da yapacağız inşallah kısa zamanda, bugün yarın.
Bir suluklarımıza göz atalım. Eğer donmamışlarsa sıkıntı yok. O şekilde devam edeceğiz. Görüyorsunuz. Sadece loş ışıklarımız iki tane açık. Ahırımızı merak edenler dostlar. İçten içe 8 çarpı 35'tir. Yani 280 metrekaredir. Evet, suluklarımız şey olmamışlar. Donmamışlar. Sevgili dostlar, bir de bir iki hafta sonra ya belki birkaç gün sonra da olabilir. Bir koyunun yıllık yem maliyeti ne kadar? Ne kadar arpa, ne kadar saman, ne kadar aşı olması, kaç tane aşı olması gerekiyorsa ve yapacağımız iğneler, kaç çeşit iğne olması gerekir. Onları hepsini tek tek masamızı indireceğiz. Bu şekilde benle teknik arkadaşlarımızla, teknik veterinerimizle hepsini tek tek size açıklayacağız. Bu şekilde görüyorsunuz. Hepsini tek tek açıklayacağız. Çünkü maliyeti bugün hesaplıyoruz. Yarın fiyatlar değişiyor. Ne yapabiliriz? Yani dediğimizde bazen yanılıyoruz. Yanılmıyoruz aslında, suç bizim değil de günlük günlük her şey zam yediği için kimse doğru bir hesap çıkarma imkanı, kimsenin doğru düzgün bir hesap çıkarma imkanı yoktur. Çünkü her gün ayrı bir zam. Rahmetli Kemal Sunal'ın dediği şey var. Bir tane filminde. Zam, zam, zama zam. Bu şekilde biz de onun için bilemiyoruz. İnşallah dediğimiz bir sene içinde geçerli olur. Sevgili dostlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Lütfen abone olmadan geçmeyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdiden Allah'a emanet olun. Dostça kalın, güzellikle kalın. Allah'a emanet olun. Herkese bol hayırlı kazançlar dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Allah her şeyden önce sağlık versin. <coughs> Teşekkürler. Allah'a emanet olun.